Buraya iki bin beş yüz euro. iki bin beş yüz euro. Herkes para veriyor. Bu paraşütler. Kilo olanlar para veriyor. İndiriyor, öbürünü alıyor tekrardan. Hiç inmiyor.
Serdivan'da sezon biraz geç açıldı. Normalde Mart ayında başladığımız uçuşlara neredeyse Haziran ayının sonuna kadar e, olanak vermedi. Ama şu an gördüğünüz gibi bir şenlik havası var yine Serdivan'da her yıl yaşandığı gibi. Düzenli olarak eğitimlere devam edeceğiz. E, burada yine misafirlerimiz tandem uçuşlara devam edecek. Ve e, gökyüzüyle e, gökyüzü severleri bir araya getirmeye devam edeceğiz. Kasım'ın ilk haftasına kadar burada meteorolojik şartlar neredeyse her gün uçuşa elverişli. Daha sonrasında Aralık ayından sonra mevsimsel olarak rüzgar yönlerimiz değişiyor. Ve daha sonrasında biz neredeyse Şubat'ın sonuna kadar tekrar yeni sezonu bekliyoruz. Serdivan e, zaten eğitim konusunda çok bilindik bir yer ve eğitim sezonu da genellikle bu aralıkta gerçekleşiyor. Bunun yanında çok yakında e, Sapanca'da açılacak bir e, uçuş sahamız var. Sakarya'yı e, bir sportif havacılık merkezi haline getirmek için çalışmalarımız devam ediyor. Sapanca'da Dibek taşında altı yüz metre yüksekliğinde e, göl manzaralı mükemmel bir tepe. üç yıldır Orman Bakanlığı'ndan e, gerekli izinlerin alınmasıyla ilgili çalışmalarımız yapılmıştı. Bu yılda aktif olması için elimizden geleni yapacağız. Sapanca ve Serdivan'da uçuşlarımıza aralıksız devam edeceğiz. Bu sene e, Temmuz ayının ortası ya da sonuna doğru e, uçuşlarımız başlayacak. Deneme uçuşlarına şu an bile başladık. E, iniş alanı olarak da Kurt, e, Kurtköy'ün ön tarafındaki e, eski Kırkpınar Havaalanı planlıyoruz. Sapanca Belediye Başkanlığı'nın da destekleriyle o bölgede bir iniş alanı tanımlayacağız. Ee, özellikle orası biraz daha popüler ve turistik olduğu için e, daha fazla kitleye ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Hazır olan biri gelsin hemen. Arkada söküm kontrol alacağım.
Yılda yaklaşık yüz ile iki yüz kişi arasında bizim toplamda yetiştirdiğimiz öğrenci sayısı değişkenlik gösteriyor. Her seviyede yamaç paraşütü eğitimini verebiliyoruz Serdivan'da. Neredeyse burada eğitim alanlar öğretmenlik seviyesine, tandem ticari pilot seviyesine, farklı dallarda yarışma seviyesine geliyorlar. Burası Türkiye'nin şu an bilinen en önemli eğitim sahalarından bir tanesi. Münferit olarak buraya ziyarete gelen insanlar buradaki ambiyanstan etkilenip iki kişilik tandem dediğimiz yolcunun hiçbir teknik bilgisi olmaksızın yapabildiği bir uçuşu burada çok rahatlıkla organize edip hemen uçuş yapıyor ve genellikle uçuş yaptıktan sonra da eğitim almak istiyorlar ve bu şekilde devam ediyor. Bu zehri insanlara bulaştırıp daha da arttırmaya çalışıyor.
اركب هذه. ها؟ ركبتها أنت؟ يصير بنص الطريق يصير في جبل زي هذا جبل، يعني في الحق
صارت فساد، لكن صار هذا شكلي يعرف.
Orada değil, bir arkanda. O, evet.
وين؟
يقول تو رايح. ما ركض كذا، ما ما رمى نفسه يا خلاص جاء الحافة، لا كذا كمل عشان كذا نزل.
آه هذا طار، هذا طار.
شفت
بابا أنا وصيتك.
ما يعرفون انهم ينزلون.
Hala düşünüyorum.
Alıyor muyum? Aldım.
Için bugün yok kendisi burada. Onunla zaten beraber çalışıyoruz.
Yamaç paraşütünün eğitim verildiği en güzel yerlerden bir tanesi olduğu için geldim. Güzel, iyi bir spor. İki yıldır yapıyorum bu sporu. İşte başlangıç diye başladık. Şimdi orta seviyedeyim. İnşallah ileri seviyede götürmeyi düşünüyorum. Küçüklükten işte böyle görerek, ya televizyonlarda ya da böyle çevremizde görerek e, uçmak istedik. Her insanın bir özgürlük şeysi oluyor. Uçmak istemesi, özgürlük ifa- özgürlüğü ifade ediyor. Sporcular için burası bulunmaz bir nimet. Yani Marmara bölgesinde hem eğitim verilebilecek, hem de rahatça uçulabilecek, yelken yapabilecek, gerektiğinde termik yapılabilecek eğitim açısından çok güzel bir yer. Umarım hep böyle kalır, böyle sporcuların olur burası. Böyle ümit ediyoruz.
Yani hazır olan uçar diye düşünüyorum. Hızlı hazırlanın.
Take off. Döndüm. Bas göğsü.
Aferin. Yaslan arkaya.